Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yan komşumuz Durmuş amcanın isteği üzerine Nescafe'li kek yapacağız. Kameramanım Abdullah, o beni çekecek.
Merhaba.
Evet, şimdi başlayabiliriz. Normal bir kek tarifi ama ben yine malzemeleri sayayım size. üç yumurtamız var. Bir su bardağı şekerimiz var. Bir su bardağı sütümüz var. Aynı su bardağıyla koyuyoruz. Bir su bardağı sıvı yağ yazıyor ama ben sıvı yağını birazcık eksik koyup üzerine sütü ekleyeceğim. iki su bardağı tepeleme unumuz var. Damla çikolata diyor ama bize damla çikolata yok. O yüzden koymayacağım. Bir yemek kaşığı tepeleme Nescafe diyor ama ben onu bir buçuk koyacağım. Bir paket kabartma tozu diyor. iki paket koyacağım. Bir paket vanilya diyor. Bu kadar. Evet, şimdi başlayabilirim. Yumurtaları, üç yumurtayı kırıyorum. Şu şekilde. Daha sonra yumurtaların kabuklarını biz yıkayıp bahçedeki bitkilere atıyoruz. O yüzden atmıyoruz. Evet, şöyle. Bunları kırdık. Şuraya ayırıyoruz. Ve şuradan küçük bir şeker alıp bunun içine bir şey mi kaçtı diye bakıyoruz. Yok, o yumurtanın kendisinde olan bir şey. Tamam. Evet, şimdi bir su bardağı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Ve bunu mikserle beş dakika çırpıyoruz.
Niye beş dakika?
Öyle yazıyor. Yani bunun beyazlaşması gerekiyor. Böyle kaba, kabarması gerekiyor. Bembeyaz olması gerekiyor ki kekimiz daha güzel olsun. Evet, başlıyorum. Evet, çırptık bunu beş dakika kadar. Şimdi sıvı yağ ilave edeceğiz. Aynı bardağı kullanıyoruz. Şöyle sıvı yağını koyuyorum. Bir su bardağı yazıyor ama ben birazcık az koyup üzerini sütle tamamlayacağım. Şöyle üzerini sütle tamamlayacağım. Bardağı görebilirsiniz. Şu kadarcık koyuyorum. Azıcık bir bardak süt yazıyordu. Bir bardak sütümü koyuyorum. Sonra o azı ilave edeceğim. Bu da bir bardak sütüm. Şimdi çok azıcık daha süt ilave ediyorum. Biraz öncekinin açığını kapatsın diye. Evet. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Vanilyayı da ilave edeceğiz. Tarife tekrar bakayım, size yanlış bir şey söylemeyeyim. Süt, sıvı yağ. Evet, vanilyayı da ilave ediyorum. Şöyle şekerli vanilya.
Evet, bunu karıştıracağız şimdi. Ee Abdullah, anlat bakalım burada neler yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Kanalın adı neydi?
Fikir bende.
Evet, ona da abone olabilirsiniz. Şimdi ben bunu karıştırıyorum. Devam edeceğiz sohbete. Evet. Şimdi buna unumuzu ilave edeceğiz. Şöyle bardağı kurulamam gerekiyor.
Baloncuk. Baloncukları görüyorsunuz mu?
Şöyle bardağı iyice kuruladım. Unumu ilave edeceğim. Burada da iki su bardağı yazıyor. Şöyle. Bu bir su bardağı unu koyuyorum. Sonra kabartma tozunu ekleyeceğim. İki paket. Şöyle. Bir paket. Şöyle iki paket. Evet, bunu karıştıracağım. O kadar yakından çekmene gerek yok. Evet, öyle çekebilirsin. Hatta şurası görünmese bile olur. Evet, bunu önce şöyle karıştırıyorum. Etrafa dağılmasın diye.
Çok güzel.
Hep beraber. Evet, diğer ikinci su bardağı unumu ilave ediyorum. Direkt ikisini birden ilave etmedim. Annem böyle <laughs> yapıyormuş, o yüzden böyle yaptım. Yoksa bildiğim bir şey yok. Evet, bunu da şöyle ilave ediyorum. Bardağım birazcık ıslak kalmış, onu da. Şöyle dibindekini de alayım. Şöyle. Evet. Şöyle şunları kaldırayım hemen. Çırpmaya devam. Yine önce böyle yapıyoruz ki dağılmasın. Şimdi başlayalım.
Evet, bunu da yaptık. Hemen bir annemi çağırıp geliyorum oldu mu diye. Devam edeceğiz. Sen kanalda ne videoları çekiyorsun?
Değişik eğlence.
Mesela örnek ver.
Küp.
Küp çözümleri mi?
Evet.
Bunu döküyorum şimdi şöyle. Bu şekilde görüntüsü çok güzel oluyor. Sen son kalan yerini sıyırmayı seviyorsun değil mi?
Evet.
Kalırsa veririm. Şöyle. İstediğiniz büyüklükte koyabilirsiniz. Şöyle üstüne koyacağım. Çünkü içine koyunca hiç olmuyor, yapışıyor. Şu şekilde koyabilirsiniz.
Çok büyük oldu.
Bir şey olmaz ya. Erir zaten içinde. Damla çikolataları koyunca da eriyor çünkü. Şöyle. Ay <laughs> içine düştü. Hemen şu büyüğü alıyoruz. Yiyoruz. Şu yeter herhalde. Sence?
Hı hı.
Yetmez mi?
Yeter.
Tamam. Tamamdır o zaman. Bu kadardı. Piştiğinde görüşürüz. Evet. Kekimiz pişti. Fırından aldık, birazcık bekledi. Şimdi tabağa alacağım. Şöyle önce bakalım. Evet. <laughs> Şimdi bunu kapatıyorum. Umarım düzgün çıkar. Evet. Kekimiz oldu. Çok kabarmadı. Buradaki fırınımız fanlı olmadığı için diye düşünüyoruz. Bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.